Merhaba, iyi hafta sonları diliyorum. 1 dolar TL videosuna daha karşınızdayım. Dolarda sakin süreç devam ediyor ama şunu unutmamak lazım. Seçim zamanı da yaklaşıyor. Seçim zamanı yaklaşırken artık seçim ertelenecek mi tartışmasında devamını görüyoruz. Çünkü baktığımızda 10 ili kapsayan çok büyük bir depremle birlikte artık elbette bir dağınıklık söz konusu ve burada seçim yapılması da anayasal zorunluluk. İkisi bir arada nasıl olacak derseniz oldukça zor olacak ama göreceğiz bakalım denge nasıl bir hale gelecek. Benim öncelikle şunu söylemem lazım. Belki hükümet pek farkında değil ama şunu söylemek lazım. Çok büyük öfke var. Bu öfkeyle seçime giderlerse kaybedecekleriyle ilgili en azından ilk söylemi ben söylemiş olayım. Ama seçime gitmemek daha ağır bir sonuca sebebiyet verebilir. Hem ekonomik anlamda aynı şekilde hükümet kanadındaki durum anlamında daha hizimete sebebiyet verebilir. Şu anda yapılması gereken normal sürecinde bu durumun işletilmesi. Ama gördüğümüz en azından gelen sinyallere baktığımızda, hükümet kanadından gelen sinyallere baktığımızda Mayıs ayının 14'ü gibi bir seçim yapmayı planladıklarını görüyoruz ama sonrası meçhul. Şimdi sonrası meçhul kısmı asıl en önemli konu, çünkü bir erteleme gibi bir duruma gidilirse ekonomiye bunun tahribatını normal bir şeyle açıklayamayız. O zaman da tabii ki dolar TL'de sert bir fiyatlama olur. Benim beklentimse deprem olmasa bile bu seçimin bir şekilde erteleneceği yönündeydi. Bakalım birlikte göreceğiz ama sonuçta şu olacaktır. Piyasalar bunu çok sert fiyatlayacaktır. Dikkatli olmak lazım. Eğer böyle bir plan varsa da bu planı uygulamamanızda faydası vardır diye ifade edeyim. Şimdi genel anlamda baktığımızda evet doları 19'un altında tutuyorsunuz ama enflasyonu tutmuyorsunuz ki. Enflasyon yükselmeye devam ediyor. Neden? Çünkü Merkez Bankası'nın faizleri indirerek uyguladığı politika bir güven vermiyor. Güven vermediği için de insanlar maliyetleri arttıkça fiyatların üzerine ekliyorlar. Herkes bu işte fiyatların üzerine eklemeye devam ettiği sürece de enflasyon hız kesmiyor. Dünyada zaten hız kesmiyor. Bizde nasıl kesecek? Bizde ise halen faiz indirmeye devam ediyoruz. Faiz artırmamız gerekirken. Şimdi faiz artırsak ne değişecek? En azından ekonomiye bir güven gelecek. Şu anda elbette ekonomiye güven gelmesi her durumdan daha önemli. Hatta toparlanmamız bizim en azından vatandaşlarımıza daha fazla yardım yapabilmesini sağlayacaktır devletin. Çünkü bu sefer güven geldiği zaman yurt dışından para da gelecektir. Bunları birlikte değerlendirmek lazım. Ama aynı hataları tekrar tekrar yaptıkları için bir şey değişmiyor ve biz bu sonuçlara katlanmak zorunda kalıyoruz. Ve bundan sonraki süreçlerde de eğer faiz indirimi birkaç toplantıda daha devam ederse seçim yaklaştığı zaman fiyatlamalarda sert fiyatları göreceğiz diye tahmin ediyorum. Çünkü burada artık Merkez Bankası'nın kontrol dışı bir durumuna geçme ihtimali söz konusu olacaktır. Seçimin kaybedilme ihtimaliyle ilgili bir ortam ortaya çıkarsa kurumların nasıl davranacağını bilmiyoruz. Kurumların nasıl davranacağını bilmediğimiz için de bilmediğimiz bir yola doğru yavaş yavaş gidiyoruz olarak ifade etmek lazım. Şu anki fiyatların 19 olması, 18 olması bunun hiçbir önemi yok. Asıl önemli olan seçim zamanı ne olacak diyelim. Başka videoda görüşmek üzere.